MasterChef kızları tatlı yapıyor.
Herkese merhaba. Bugün tatlı yapacağız. Ne yapıyoruz Ayla?
Bugün biz kladdkaka yapacağız. Güzel bir İsveç tatlısı.
İlk şekeri yumurtayla çırpıyoruz.
Sonra diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Spatula karıştıracağız. Kalıbına koyacağız, fırına vereceğiz.
Fırına vereceğiz. Fırına vereceğiz.
Unumuzla kakao, vanilya şekerimizi karıştırıyorum.
Bu kadar yeterli. Hepsi birbirine karışsın, homojen hale gelsin.
Aynen. Kıvamımız böyle.
Hı, böyle olacak. Ben şöyle tutayım. Kaç dereceye atalım?
iki yüz derece atıyoruz. Sadece kenarları pişmiş olacak. Bunu çıkartacağız, soğutacağız. Sonra direkt dolapta kaç saat e, soğumaya bırakacağız. Sonra hemen servis.
Yani sonra yiyeceğiz.
Atıyorum fırına.
Fırına.
Şimdi kladdkakamız pişti ve servis için evet.
Servis edeceğiz. Ben çilekleri doğruyorum.
Tamam. Bunun üstüne güzelce pudra şekeri serpeceğiz. Güzel dilimleyeceğiz. Kaşık krema. Çileklerimize servis yapacağız. Arkadaşlar tadım zamanı. Sümeyye Gül ve
Evet. Sürprizimiz var. Kız misafir.
Hilal.
Evet, hepsini.
Hepsini beraber. Nasıl? Hmm.
Desem pişmiş.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.